Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlere Golf arabamıza yeni bir hız hilesi yapacağız. Her seferinde girdiğimiz gibi gearbox ayarına giriyoruz ve final yazını beş yirmi sekize çekiyoruz. Evet arkadaşlar, biri üç yirmi iki, bakayım, evet üç yirmi iki, iki bir doksan altı, üç bir elli altı, dördüncüsü ise bir otuz altı, beş iki kırk sekiz, altı olacak. Çekebilirsem bir on altıya. yedi sıfır kırk sekiz olacak. Evet arkadaşlar, gearbox ayarımız bu şekilde olacak. Kabul ediyoruz. Süspansiyona geliyoruz. Süspansiyonda ne yaparsanız yapın fark etmez. İster basık ister kamber. Hiçbir şekilde fark etmez. Jog'da yapmanız gereken bir şey yok. Resetledim. Şuradan geri geldik. Motoru her zamanki gibi en güçlü haline getiriyoruz. Lastiğe kadar her şeyin güçlüsünü alıyoruz. Gearbox almayın. Fast gearbox mıdır nedir? Egzoz dediğim gibi almayacağım. Geri geliyoruz. Ee, başka yapacak bir ayarımız kalmadı. Oyuna giriyoruz. Arkadaşlar sizlere en başından söyleyeyim. Bu ayarı yapamayanlar gidip yorumlara saçma sapan yorum yazmasın. E, görüyorsunuz ben yapmışım, siz yapamamışsınız. E, ben ne yapayım şimdi? Adam gidiyor yapamıyor, gidiyor bana söylüyor. Kardeşim yalan atma işte şöyle böyle. Kardeşim yapamıyorsan ben ne yapayım? Diyorum ki sana yapamıyorsan ben diyorum yapamayanlara ar- arabayı vereceğim diyorum. E ben ne yapayım yani daha? Neyse, yol işaretine basıp yolumuza çıkalım bir.
Yol işaretine basacağım diye kaydı kapattım. Şimdi görüyorsunuz yolumuz, ee, bence tersine gidelim şöyle. Şuradan bir dönelim. Ee, unutmadan motorumuzu A W D'ye alalım. Şurada, evet zaten A W D'de. Stability Help açık olacak. Bunu da yapamayanlara veriyorum bakın. O kadarını da yapıyorum yani, görüyorsunuz. Şimdi artık çıkıyorum ben. Hadi bakalım baş. Bir dakika şuradan ee, şunu da açalım. Yol tutuşunu açtık. Evet gidiyoruz. Hızımızı görüyorsunuz. Bu hız hilesi diğer attığım videodaki hile yapamayanlar için, yapanlar yani pek fark yok, beş yüze yakınlaşıyor. Şu anda rahat bir şekilde bir en az on beş saniyede dört yüzü falan gördük, on beş yirmi saniyede. Yolumuz büyük ihtimal daha var, büyük ihtimal. Büyük ihtimal, büyük ihtimal. Evet, büyük ihtimal. dört yüz seksenleri gördük. Yol tutuşunu bırakmam lazım ama of, yine kaza. Neyse arkadaşlar. Yani ben gösterdim. Yapamazsanız yine I D'mi göstereyim. Atın. Yorum atın, ben size vereyim araçtan. Ee, neyse. Kanalıma abone olup videoma like atarak bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoları takipte kalın. Bay bay.